Evet dostlar, yeni bir videodan daha tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Şöyle birazcık da önümüzü artık dönmeye başlayalım. Neden döndüm valla bilmiyorum. Yeni sunucuyla birlikte arkadaşlar sunucusu epey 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 fazla derecede öldü. Zaten bagjanamu'ya gidenler de oldu vesaire vesaire. Yani bu sunucuda artık kan kalmadı diye düşünüyorum ama ben de bu sunucuyu ayakta tutacak tek kale olaraktan kendimi burada ilan ediyorum beyler. Gitmiyorum. Gitmiyorum abi, hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım. Buradayım. Ebediyen burada öleceğim. Bu arkadaşlar sunucusunda artık birleşene kadar buradayım abi. Yani nereye gönderirlerse artık bizi, ne bileyim, bir yere mi gönderiyorlar, doğuya mı, Van'a mı gönderiyorlar, ne bileyim Kars'a mı, Ardahan'a mı, İstanbul'a mı, nereye gidersek gidelim. Arkadaşlar sunucusundan gideceğiz. Böyle bir şey söylemek istedim sizlere videoya geçmeden önce de çok fazla şekilde beğenilerinize ihtiyacım var. Videoya giren herkesin gerçekten o beğenileri atması lazım. Van sunucusu çıktığından beri normal sunucularda video atmanın hiçbir mantığı manası kalmadı. Çünkü tabii o sunucunun içerikleri çok daha fazla izleniyor. Ben de mesela o tarz içerikleri izlemekten keyif alıyorum ama bu da benim hevesimi oldukça fazla derecede kırıyor beyler. Bu yüzden sizlerden güzel bir beğeni desteği istiyorum. Hemen videoya geçmeden beğenilerimizi atalım. Bu arada video uzun soluklu şöyle bir Efsun nesnesi atma üzerine bir video oldu. Onu da baştan söyleyeyim, yani videonun birçoğunda Efsun nesnesiyle uğraşacağız. Efsun nesnesiyle benim oyundaki VS'mi izleyeceksiniz. Bakalım kim kazanacak VS'yi. Keyifli seyirler diliyorum. Sizleri videoya alıyorum. Böyle Sura'ya birazcık epiklemesi yaptık. Happy Hour gelmiş diye. De abi yani ikinci kata çıkamadım daha bonusla ben. Daha bonusla ikinci katı bile göremedik maalesef ki. Hiç güzel ödül de gelmiyor. Bir lollipop alabilirsek buradan işimize yarayacak diye düşünüyorduk ama ne lollipop gözüküyor. Lollipop gözüktüğünde de çok alakasız yerlerde duruyor. Şöyle ikinci katı bir çıkabilirsek birazcık da ikinci katı çevirmek istiyorum ama denemek amaçlı şöyle iki tane çevireceğim sadece, sonrasında ineceğim. Gerçekten 30 günlük sihirli lollipopu verirse üzülürüm. Hiçbir işimize yaramaz çünkü. Verme lütfen, verme lütfen verme. Güzel, teşekkür ederim vermediği için. Şu an teşekkür ettim kendisine. 60 günlük falan lollipop çıkarsa gerçekten karakter için çok güzel olur. Toparlanma sürecini çok güzel atlatır. 30 günlük lollipop da işimizi görür. Şöyle altlara doğru git. Kutsamaya falan git. Para eden bir şey çıksın buradan. Demir taşı belki kabul edilebilir bir ödül. Şöyle bir tane daha çevirelim bakalım. Ne geliyor? Yani maalesef lollipop gözükmüyor. Bu çarkı da çok beğenemedim. Çarklardan yani hiç şansımız yok beyler. Çıkaramıyoruz. Yani gerçekten çıkmıyor çarklardan bize bir şey. Maalesef şöyle bir tane daha çevirelim bakalım. 30 günlük lollipop gördük. Tamam, alabilirsek çok güzel olur kankacığım. Alabilirsek gerçekten güzel olur. Yok maalesef ki gelmedi. Aura'ya gitti. Hatta ışınlanma yüzüne gitmiş. Şöyle 2800 epe düşelim. Bırakalım, burada da bir şey yok zaten. Hatta bir kere daha lollipop görelim mi? Şöyle 2700'e mi düşelim? Hadi 2700'e düşelim. Pet Efsun'la gelirse güzel olur. Verdiğimiz bir miktarını en azından alırız ama Yok beyler ya. Ben gene tüm hep'i çarkla yemek istemiyorum. Çünkü çarklardan yana hiç şansımız yok. Bir miktar efsun çekelim. Şöyle de efsun nesnesiyle de finalimizi yapalım istiyorum. Şöyle 3+1 efsun nesnesi paketlerimizden bir miktar alalım. 8 tane. Şöyle 12 tane mi aldık? 12 tane aldık. Eşya depomuzda da çıkan artı efsun nesnemiz var. Bunu atalım. Bir tane çöl fırtınası sandığı çıkmış. Şu anda gerek yok bunu kullanmaya. Başka da çıkan herhangi bir ürün yok. Maalesef ki çark çok berbattı. Aşırı berbat bir çark olmuş maalesef. Hemen gidelim bakalım şu efsunlarımızı bir atalım. 12 tane bir bundan bir tane de efsun nesnesi artılımızı yanına aldık. Zırha da bayağıdır efsun yakalayamıyoruz. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz gelmiyor. 1.5 KP 10 ok maalesef işimizi görmez. 10 ateş görmez. Görmez. Yani şu alttaki oranlar, elementler iş yapacak elementler olsa iş yapabilir gene ama maalesef. Gene bakın ateş rüzgar 2 element gösterdi. 30 STR'miz var. Şimşeğimiz var. Çok berbat. Çok berbat geliyor abi. Gerçekten aşırı derecede berbat geliyor maalesef ki. Gelmedi bir şey. Devam edelim. Yani ben buna efsun getirmek zorundayım şu anda. Çok fazla ep yiyor maalesef ama denemekten de kaçamayız maalesef. Denemekten kaçamayız beyler. Bir miktar daha alacağız o yüzden. Efsun konusunda bir miktar şansımız dönerse çok güzel olur gerçekten. Şöyle 20 tane daha efsun aldım. Bunlar da artık bugün atacağım son efsunlar olacak. Umarım ki bir şey görürüz burada, yakalarız. 10 rüzgar, şimşek, ateş, <laughs> şimşek, ateş, rüzgar, 3 element, HP absorbe, CP absorbe, oranlara bakar mısınız abi? Çok berbat, çok berbat. Şimşek, 15 şimşek, 10 ok, 10 büyü hızı. Maalesef, maalesef olmaz. Devam edelim. 30 STR'miz var. Maalesef. Kötü. Berbat. Da gene berbat. Daha da berbat. Çok kötü geliyor beyler. Niye böyle ya? Nasıl olacak acaba? Yani 10 şimşek, 10 büyü hızı. <laughs> 1.5 kayıp 10 ip absorbemiz var. Yanına da bir şimşek koysaydın işimizi görürdü gerçekten ama maalesef getiremedik. Şu artı efsunu da bir atalım bakalım ne geliyor. Bununla da bir şey gelmedi. Ne yapalım? Bitirelim mi hep abi? Ne yapacağız? Bitireceğiz mi bu hep'i biz böyle? Ben çekeyim tüm app'le. Yapacak bir şey yok gibi beyler. Tüm app'le biz bu efsunları çekelim. Bakalım belki getiririz bir şeyler. Şöyle bir miktarda kalsın karakterde. Son efsunlarımı atmak için de çöle geldim. Çölün bedevi kumsallarında bir bedevi edasıyla atacağım efsunlarımı. 500 EP 15 büyü. 3 kere falan 3 element gördük zırhta. 2000 EP kötü. 30 STR'miz var ama başka hiçbir şey yok. Şöyle birazcık ayıralım atalım. Yani altın top açtım, efsunu attım, eple çektim attım abi. Bu itemlere efsun getirmek o kadar zor ki yani. Bilmiyorum ya, yapılabilecek gibi şeyler değil yani gerçekten. Şöyle bunları da buraya koyalım. Şöyle vurdum buradan. 10 rüzgarımız var. Başka bir şeyimiz yok. Devam edelim abi. 15 okumuz var. Gene kötü. 10 şimşek.
Berbat, berbat, berbat geliyor. 10 şimşek gene zor zor abi, gelmeyecek gibi hissediyorum gerçekten şu anda. Maalesef ki 1.5 IP şimşeğin kanka olsa, şimşeğin olsa 15 çok güzel bir zırh olacaksın. Niye böyle olmuyor? Niye şimşeğin yok senin şu an mesela? Bunu sunakta kullanabiliriz ama. Abi o kadar harcadık. Sunak için mi harcadık yani? Atalım. 500 EP, 15 ok, 10 IP absorbe. Bu da sunak için güzel. <laughs> 15 oktan bir türlü kurtulamadık ama bize element savunmalı bir şeyler lazım. Gelmedi maalesef. Gene gelmedi. 50 STR'miz var. 20 büyü hızımız var. Haricinde hiçbir şeyimiz yok maalesef. Maalesef abi. Yok yok, gelmedi. Ya bu zırh bizi bitirdi gibi ya. Vallahi bitirdi beyler. 50 STR gene geldi ama yanına bir 15 şimşek gerekiyor. Evet abi, son kalan eple de gene epi sıfırladık. Son kalan eple 4 tane daha çektim. 15 rüzgarım var. 10 okum var. Ah bir hip absorben de 10 olsa da kullansam seni kanka. Ve oyundan attı, evet oyundan attı. Girdik oyuna geldik. Son 3 efsunumuzu da sallayalım. Bomboş değişmelik bir efsunla buradan ayrılalım istedim. Aynen. Bomboş değişmelik bir efsunla yolumuza devam ediyoruz. Şöyle hidra atacağım şamana da app kuponuyla bir şey almıştım. Geçit bileti alırım diye almıyorum. Efsun atacağım abi. Ne geliyor? 10 şimşek, 10 ok, 3 ip absorbe. Gerçekten dalga geçiyorsun ya. Vallahi dalga geçiyorsun kardeşim benim. 10 ip absorbemiz var. Başka bir şey yok. 10 rüzgar, 10 büyü. Yok beyler, gene gelmedi ya. Ne olacak böyle? Az da epi bu çara çektik. Çünkü ep kuponuyla aldığımız epi de yediğimiz için ep çekmemiz gerekti. Geçit bileti aldığım bir miktar 2000 epi de şöyle gene zırha harcamak istiyorum. Şöyle 2 paket alacağım. Belki bu karakterde bir şeyler yakalarız. Efsunlar tam olarak gözükmüyor ama bence çok da problem oluşturmaz. Şu şekilde atalım bakalım ilkine. 10 ateş 5 absorbe maalesef. İkinci 10 oklu bir efsun. Şimşek büyü. Abi tam oran şimşek yakaladık. Çok yakaladık aslında ama 2000 EP'ye bakın, buradaki şimşek bile 15 olsa ben bunu kullanırdım. Ama maalesef. 15 şimşek 5 absorbe rüzgar. Abi yani bunu istemiyorum ki ben. Yani bu kadar yarım yamalak bir efsun için gerçekten efsun atmıyorum. Zaten 15 şimşek 3 IP absorbe bozduk. O yüzden devam edeceğim. Maalesef. 15 rüzgar 15 büyü 10 ateş. 200 küsürünün üstünde bir efsun yedi gibi gözüküyor şu anda. Bir 8'li paket daha aldım. Güzel efsunlar gösterdi ama bakalım buradan ne gelecek. Yani gerçekten rüzgarlı bir efsun istemiyorum. İstiyorum ama şimşeğin yanında gelebilirse anca güzel olabilir. Atıyorum maalesef. 2000 EP 10 EP absorbe. Ah be şurada bir de element olsan. Ah be element olsan bir de orada. Maalesef. Gene maalesef. Kötü. Kötü. Çok kötü.
Bu da çok kötü. Devam. Şöyle devam ediyorum atmaya. 10 rüzgar büyü gene rüzgar büyü üzerinden devam ediyor. Şimşek, ok, kılıç, bıçak, çan, çift del ama oranlar gene kötü de. Gelse de zaten ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. Gene rüzgar büyü. 50 STR. Ah be kanka ya, 50 STR 15 büyü 15 şimşek falan olsa ne abicim, çok yakın kaçıyorsun. Çok yakın kaçıyorsun. Bak beni umutlandırıyorsun. Sonra hiçbir şey gelmiyorsun ya bak ne diyeyim ki ben sana yani gerçekten. Hip hop sorbesi bile tam olsa ben bunu bırakırdım. Bırakırdım abi, bu şekilde bırakamam. Bu şekilde bırakamam abi, maalesef bırakamam. Evet şöyle geldik. Son 12 tane efsunumuz. Getiren de bir efsun beyler. Vallahi getiren de bir efsun. Şu efsuna bakar mısınız abi? Yarım yamalak gelen efsunlara bakar mısınız? Gerçekten efsun yakalamak çok zor. Şu efsun tam oranı bile muazzam bir efsun olacaktı. Devam. 10 şimşek. Bir daha da 15 şimşek göremedik zaten. Maalesef. Son 8 efsunumuz. 15 şimşek değilmiş kanka. Değilmiş, değilmiş. Çok heyecanlandım. Burada 15 şimşek olsa çok güzel olurdu. Gerçekten heyecanlanmıştım. Atıyorum. 6 şimşek. Atıyorum. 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 Batıyorum. Batıyorum. Vallahi batıyorum. <laughs> Batıyorum abi. Vallahi battık ya. Son 400 hepimiz 2 tane çekebiliyoruz. Şimşek. Yapsana güzellik. Yapsana. Yap. 15 şimşek. 10 büyü. Abi bunlar nasıl efsunlar ya? Vallahi bunlar ne bunlar ya? Ne böyle abi? Evet beyler, Sura'yı dizemiyoruz. Gerçekten dizemiyoruz yani. İtemleri falan çok zor ve uzun süre alacaktır. Biz de bir tane Bruce sandığı almıştık. Granamızdan 100 won düşürmüştük Bruce sandığını. 100 won karşılığında almıştık. Yani bunu açalım. Açtık, Bruce'umuz geldi. Artık bununla bir farm yapacağız. Bu karakterle birazcık daha aura kasmamız gerekiyor. Sura için destekçi bir para gerekiyor şu anda bizlere halihazırda. O yüzden şu şekilde biz auramızı kasmaya geçelim. Şu anda Happy Hour var. Genel olarak Happy Hour'un arkasından bir günün mesela şu Happy Hour bittiği anda müzayedeler geliyor. Umarım ki müzayede gelip de 30 günlük orada bir Vayne görmem ya da 15 günlük falan. Çünkü üzer şu anda bu burusu açtıktan sonra ama biz bu burusla güzel işler yaparız diye düşünüyorum. 30 gün zaten bir günde çıkarız 50-60 fonunu. Şimdi tekrardan geçelim Rus sırtında biz karakterimizi bırakalım. Birazcık para kasmamız gerekiyor dediğim gibi. Evet, Sura'yla biz bununla aura kasarken aynı zamanda yanda hidra atarken Sura'yla da ekstra bir gelir sağlamamız gerekiyor. Çünkü Sura bize çok masraf çıkartmaya başladı. Bu yüzden de bir tane şöyle 18 rüzgar, 5 saldırı hızlı, 20 ipretimi falan da var. Gayet tatlı bir kask. Bunu da almak istiyorum. Hem yıl atlayışımızı görür. Rüzgarın bonus gelmesi gayet güzel bir efsun. Yani benim hoşuma gitti. Hem de fiyatı çok cazip beyler. Zaten artı 9 düz kask fiyatına belki de. Şöyle hatta Hazırlanıyor da kalmış pazar. Ciddi misin? Ciddi misin abi? Bunu o zaman tanıyorum zaten ben pazarın sahibine. Muhtemelen geldiği zaman alırız. Evet, şimdi Sura'ya bir de takviye olarak eşya depomuzdan bir tane mutluluk yüzü indirmek istiyorum. Şöyle aşağılara doğru gidelim. Çer çöp çarkımızdan gelen ürünleri geçtikten sonrasında burada mutluluk yüzüğümüzü buluyoruz. Hemen bunu da indirelim, ekleyelim karaktere. Birazcık bir süre mutluluk yüzüyle takılmak istiyorum. Sonrasında artık bakarız. Bir süre takıldım buralarda. Şöyle 3 tane de efsun nesnesi çıkarttım. Paskalya'dan bakalım bunlarla ilgili bir şey yapabilecek mi karakter? Şu andaki amacı tamamen Paskalya'dan efsun çıkartıp bu zırhı güzel bir şekilde adam edebilmek. Bakıyoruz, deniyoruz tekrardan. 30 STR'miz var. Maalesef gene olmadı. Yani olmadı. Devam. Evet, şöyle 40'a yakın da bir büyülü yumurtamız oldu. Gene şöyle 10, 20, 30, 39 olmuş. Yani biz bunu 40 diyelim beyler. Çok önemli değil. O bir tanesini bulamadım. Drop atmasına da bir yaklaşık 10-15 dakika var. O yüzden ben şimdi açmak istiyorum. Envanterimiz boşalsın ufaktan. Şöyle başlayalım. Bu segmentimizin tamamını açalım. Bir önceki 40'lıdan yani 40 kadar açtım. Hiç münzevi çıkmadı. 5 tane falan efsun çıktı. Zırha da bir efsun salladım. Bu şekilde geldi. Bunun rüzgarı 15 olsaydı kalabilecek bir efsun ama bu şekilde bırakamayız. Yani bunu da değiştireceğiz maalesef ki. Devam edelim bakalım açmaya. Şöyle nar suyuyla başladık. Nar suyuyla devam ediyoruz. Mavi fasulye geldi. Daha hiç kostüm bonus aktarımı görmedim. Münzevi tavsiyesi görmedim. Ve berbat bir açımla karşınızda gibi gözüküyorum şu anda. Bir efsun nesnesi geldi. Güzel. Bir tane daha mavi fasulye. Münzevi geldi. İlk kez kostüm bonus aktarımı geldi. O da güzel. Efsun nesnesini ikileyemez miyiz peki? Maalesef ikileyemedik sanırım efsun nesnesini. Şunlara bir bakalım. Bir sonraki açımda tekrardan geleyim ben. Bir tane efsun nesnesi çok kötü ama kostüm bonus aktarımı belki telafi etmiştir orayı. Pek güzel bir getirisi olduğunu söyleyemem. Efsun çok az çıkıyor mesela. Münzevi daha ilk kez çıktı. Kostüm bonus aktarımı ilk kez çıktı. Bakalım diğer açımlar tabii her şeyi daha da netleştirir. Diğer açımlarda tekrardan gelirim dediğim gibi. Evet beyler, son kumar için geldim. Baktım ki Happy Hour'un 2 saati kalmış. Bakalım bu sefer de Happy Hour yoksa bize Sad Hour mu? Her zamanki olduğu gibi normal şartlarda Happy Hour. Normal şartlarda Happy Hour yazan ürün bize, Happy Hour yazan bu tabela bize hep her zaman Sad Hour olmuştur beyler. Bakalım bu sefer de mi gene? Gene mi Sad Hour diyerekten şöyle bonusunu kullanacağım sadece. Benden hiçbir zaman görmediğiniz iradeyi bu sefer göstereceğim beyler. Sadece bonus kullanacağım. Daha da Efsun nesnesi almayacağım. Bakın çok uzun bir süre oyun içinden çıkarttığım efsunlarla efsunlamaya çalışacağım itemlerimi. Olmazsa da artık hazır alacağız. Yani kullanmayacağım. Efsunsuz kullanacağım baba. Vallahi üstümdeki itemin efsun olmadan kullanacağım. Başka da çekmiyorum. Bakın bonus bitti. Bonus bittiği gibi 3100 hepimize kalsın. Başka da efsun falan çekmiyorum. Paskalya yapmaya çalışırız artık zırhımızı. Gerçekten sinirlerim bozuluyor çünkü bu şekilde olduğu zaman. Şöyle hemen nesne marketimizden 12'li bir efsun paketi aldık. Hemen 16'lıymış pardon. Artık son efsununu şunun üzerine eklemek istiyorum ben Paskalya efsunumuzu. Paskalya'mızın da 12 dakikası kalmış. Şu ön tarafta atalım. Karakter şu anda efsun getirmek için bayağı bir uğraş verdi.
Açıkçası oyun da belki bunu görmüştür diyerekten şöyle yanına alıyorum. Başlıyorum. Son 17 efsunum kardeşim. Son 17 site efsunumuz. İlkini atıyorum. 1500 EP 10 rüzgar 10 ateş. Yani iki elementli bir zırhta kalmayı düşünüyorum bu aralar. Buna şunu istiyoruz abi. Bir 15 şimşek 50 STR olur. 15 rüzgar 50 STR olur. Yanına bir HP gelirse güzel olur. Mesela şu 15 rüzgar 15 ateş olursa bırakırdım. Yani öyle bir şeyler düşünüyorum. Bakalım. 200'ün üzerinde Efsun 7 230.'ya falan gidiyoruz herhalde. Bir tane daha atıyorum. 10 rüzgar 6 şimşek. Bu mesela bunun tam oranı lazım bize. Evet, bunun direkt 2 15'i lazım açıkçası. Gelmiyor ama tabii ki. Bir daha atıyorum 6 şimşek. Şöyle 14 efsunumuz kaldı. Bir kayıp 15 büyü. Alttan vuruyorum. 2000 EP 30 STR 10 EP absorbe. Abi efsuna bakar mısınız? Kaçan efsuna bakar mısınız abi? Şu kaçan efsuna bir bakar mısınız ya? Şu üstteki rüzgar 15 olsa olacaklara bir bakar mısınız abi ya? Gidip netis yapıyorduk beyler. Gidip solo netis yapıyorduk bir anda yani. Olana bak ya. Vallahi oyun bende dalga geçiyor gerçekten. Devam ediyoruz abi. Devam. Devam. Şöyle 12 efsunumuz. Atalım şöyle bir tane buradan vuralım. 6 şimşek. Ya keşke 15 rüzgar olsaydı. Çok mutlu olurdum gerçekten ya. Geçelim. Bir kayıp 15 rüzgar. Yani hayır bu değil. 10 efsunumuz kaldı. <laughs> Abi şu rüzgar niye böyle ya? Ne yapıyor? Oyun dalga geçiyor vallahi. Vallahi bak abi. 9 efsunumuz kalmış. 10 ip absorbe, 10 ip absorbe. 30 STR. 2000 ip 15 ateş. <laughs> Yani biraz sinirlerim gerçekten bozuldu. Rüzgar, ip absorbe, ateş, çan bilmem ne, 10 ateş. Bitti Efsun, gene bitti. <laughs> Benden hiçbir zaman göremediniz de iradeyi gene göremediniz beyler. 12 tane daha aldım. Hırs. Tabii her zaman hırs. Abi bak gene geldi 3 element mi? Yok gelmemiş lan. 3 element gelmemiş. Devam. Ben ne zaman abi bir şey yapayım. Bak vallahi demek istemiyorum. Ağzımdan bir şey çıksın da istemiyorum da yani bu gelen efsunlar da nedir be kardeşim ya. Ya şu niye bu ne ya? Abi ne 10 ateş ne ya burada? 10 şimşek ol bari bırakalım kardeşim. Bu ne ya bu? Bu ne kanka? Bu ne mesela? Yani cidden ne mesela bu? Devam. 15 ateş. Gene 15 ateş geliyor. Baba ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Vallahi bilemiyorum abi. Bitirelim hep. Ben şuradan ufak tefek eksiklerim var. Onları çekeyim sonra hep'i bitireceğim. Evet son attık 20 efsunumuz. Bunları da şunlar ne kadar dakikası? 7 dakikası. Şöyle bir 10'lu 10'lu ayıralım. Şöyle bir 10 sağdan bir 10 soldan atacağım. Bir CH atıp geleyim ama ya. Bu CH'de tam oran yakalayamıyoruz gibi. Şöyle CH attık geldik. Artık irite oldum beyler. Zırh efsunlamaktan bir şey yakalayamamaktan. Gerçekten böyle bir midem bulandı yani oyunda. Aha. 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 Aha.
Ne diyorsun baba, ne diyorsun? Bu nasıl bir efsun? Bu nasıl bir efsundur ya? Kanka çok güzel gelmedi mi? Abicim çok güzel gelmedi mi? Çok güzel gelmedi mi baba? Uğurlu olsun. Vallahi net şeyde kullanamayacağız. Netiste ya da yılatlı falan kullanam hiç umurumda değil. Vallahi hiç gram umurumda değil. Çok güzel geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu zırhın şimdi basımı var da 6-7 atsak mı atmasak mı hiç emin değilim. Bilmiyorum, bakalım. Şimdilik şimşek gücü kalsın. Hepimizi harcamayalım buraya. Gayet güzel geldi. Çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Şöyle yumurtaların da ikinci parti açılımı geldi. Zırhın Efsun'un gelişinin üzerine bir Paskalya turu da güzel patlar dedik de şöyle zırha baktıkça mutlu oluyorum abi. Gerçekten aradığım tarzda bir Efsun yakaladık. Yani benim istediğim Efsun buna yakın bir Efsun'du. Güzel bir Efsun. Gerçekten güzel. Değdi mi? Değdi. Ben attığımız Efsunlara değdiğine eminim beyler. Şimdi yumurta açımlarımıza geçelim. Şöyle bakalım yumurtalarımızdan Efsun nesnesi çıkarabilecek miyiz? Üzerimizde kaç tane Efsun varmış? 18 tane. Bir tane müzeyimiz var. Açmaya başlayalım. Yanklar manklar birine tıklamışım. Oğlum bunlar ikili mi lan? Abi Efsun geldi. Biraz ikiliymiş beyler. Birazcık arada bir tıklama şeyi gerçekleşmiş kasarken muhtemelen. Başka bir şey göremedim. Şu an bir mavi fasulye geldi. İncilerimiz var. Şöyle başka bakır geldi. Bir münzevi geldi. Kanka sanki böyle bir Paskalya'nın droplarında bir çöpleşme mi var beyler? Bana bir öyle bir his geldi yani. Vallahi. Şu bakalım kontrolümüzü de yapalım. Açtık hepsini. Paskalya'nın dropları gerçekten çöpleşmiş gibi geliyor bana. Yani o normalde mesela 40 tane ben şey kasardım abi. Paskalya açardım, deli gibi Efsun çıkardı mesela. Şu an çıkmıyor artık. Bilemedim. Şöyle kalan 19 tane Efsun'umuzu da bir tane artı 9 tamlıklı bilezik ödünç aldım arkadaşlar. Onu harcamak istiyorum. Eğer güzel bir Efsun getirirsek bileziği alacağız. Getirmezsek geri vereceğiz kendisine. Şöyle yiyelim Efsunlarımızı. Kalan Efsunlarımız bakalım bizlere ne getiriyor. Attım abi. Ateş, Ork, EP kötü bir Efsun'da. Başladık. Devam edelim. 10 şeytan 10 delici. Maalesef 10 delicinin yanında 15 şimşek güzel oluyor ama bu tarz ürünlerde. Maalesef gene kötü bir Efsun. Bir tık pazar alanına geldiğimiz için gene kasmalar, donmalar başladı. Bir daha atıyorum 10 şimşek 5 delici. Olmadı. Berbat. Berbat bir Efsun. Rüzgar 4 kötü bir Efsun daha. Bileziği Efsun yakalamak herhalde en zor ürün mü beyler? Yani bileziğe gerçekten en zor ürün bilezik mi oluyor? Bilmiyorum Efsun konusunda. Son 11 Efsun'umuz kalmış. Bunları da atalım. Bir kaybı 10 ateş 5 derece. Utanmasa meleylik gelecek bir bilezik haline geldi. Devam edelim. Bu ne geldi? Berbat. Berbat bir Efsun geldi. Atıyorum bir daha. 15 rüzgar, 10 şeytan, 10 ip absorbe. Bu kalır bence. Bu birazcık kalabilir. Bunu bir düşünüp gelelim. Evet, değiştirme kararı aldık beyler. Aslında biz bu çarı birazcık da Yılad'a hazırlıyorduk ama Yılad'da şu bileziği kullanacağımız için bunun yanına delici olsaydı çok güzel paralar edebilecek bir bilezik olurdu aslında ama bu şekilde bilemedik. İyi pis de yok. O yüzden değiştiriyoruz. Şöyle atalım, güzel de Efsun aslında. Değiştirmeye pek kıyamadım ama değişelim. Ne geldi? Bir KIP 5 delici, 2 ip absorbe. Son 7 Efsun'umuzla da bir şeyler deneyelim. Gelmedi bir şey. Devam ediyorum. 10 büyü 10 ip absorbe geldi. Devam. 15 büyü maalesef bir şey yok. Son 4 efsunumuz 10 yarı 5 delici 10 şimşek.
Bilemedim. Bilemedim. 10 yara 10 delici 10 şimşek olsaydı güzel efsundu. Gerçekten güzel efsundu ama delicimiz 5 olmaz. Delicimiz 5 gitmez abi. Devam edelim. Attım bir tane daha. 10 şeytan 1.5K ipi. Son iki efsunla da bayağı donmakla beraber son efsunumuzu sallıyoruz. Bir şey gelmedi.
Give it to me like without you. Driving me crazy just without you. Driving me crazy.